Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Breeze aktif harita havuzuna geri dönüyor. Geride bıraktığımız günlerde Sentinels'ın CEO'su, aynı zamanda ortaklarından biri Rob Moore'un yaptığı açıklamaya göre Breeze aktif harita havuzuna bir sonraki kısımla birlikte geri dönecek. Kendisi Tarık'ın yayınında konuşurken yanlışlıkla ağzından kaçırdı. Sonra şakaya vurdular falan. Breeze çok uzun bir süredir aktif harita havuzunda değildi. Ve yeni yılda gelecek olan Episode 26 güncellemesiyle birlikte Breeze de aktif harita havuzuna geri dönmüş olacak. Yüksek ihtimal haritayı geri getirirken harita içerisinde birçok değişiklik de yapacaklar. Son seferde de çok fazla değişiklikler yapmışlardı ama bunlar oyuncuları hani memnun etmek için yeterli değildi. Bu bahsettiğimiz bölüm 26 kısım 1 güncellemesi ise 8-9 Ocak'ta gelecek. Lan çok acayip tonladım lan orayı. Her neyse. Rob Moore bunu ağzından kaçırdı ama şu an için herhangi bir resmi açıklama yok ama bu tarz bir sızıntı gerçekleştiği için belki yakın zaman içerisinde bir açıklama da yapabilirler. Doğal olarak da şu an için haritada neler değişecek, neler olacak bunlar da kesin olarak belli değil. Siz Breeze'in geri dönmesini istiyor musunuz ve ne tarz değişiklikler sizce yapılmalı? Bunları yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Gittim ben.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?